Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Verben mit Präpositionen yani edatlı fiillerimize bakalım. Hem içerisinde refleksif olanlar var hem de refleksif olmayanlar var. Onlara göz atalım. A2'de, B1'de bolca bizim karşımıza en fazla çıkacak fiillerimize göz atalım. Ve diyelim ki abhängen von plus Dativ yani D dediğimiz burada dativ arkadaşlar, dativin kısaltılması ve şuradaki A ise akuzatifin kısaltılması. Öyleyse abhängen von plus Dativ birine ya da bir şeye bağlı olmak. Achten auf plus Akkusativ birine ya da bir şeye dikkat etmek. Anfangen mit plus Dativ bir şey ile başlamak. Sich anpassen an plus Akkusativ birine ya da bir şeye uyum sağlamak. Aufhören mit Dativ bir şeyi bırakmak. Sich bedanken für etwas für Akkusativ bir şey için minnettar olmak. Beginnen mit Dativ bir şey ile başlamak. Sich beklagen bei plus Dativ birisini şikayet etmek. Bakın bei olduğunda birisini ve bei'dan sonra biliyorsunuz her zaman Dativ. Und sich bemühen um plus Akkusativ bir şey için çabalamak. Sich beschäftigen mit Dativ bir şeyle meşgul olmak. Sich beschweren bei plus Dativ birisinden şikayetçi olmak. Sich beschweren über Akkusativ birisi ya da bir şey hakkında şikayetçi olmak. Sich bewerben um Akkusativ bir şeye başvurmak. A1'den bu yana karşımıza çıkar ama biz şu anda nasıl kullanıldığını anlamlandırabiliyoruz. Ve jemanden bitten um Akkusativ birisinden bir şey rica etmek. Yani şuradaki jemanden birisinden anlamını veriyor. Her ne kadar akuzatif olarak kullanılmış ise de arkadaşlar. Diğeri ise jemandem danken für Akkusativ. Birisine bir şey için teşekkür etmek. Sich entschuldigen bei Dativ. Birisinden özür dilemek. Sich entschuldigen für Akkusativ. Bir şey için özür dilemek. Sich erkundigen bei Dativ. Birisinden bilgi almak. Sich erkundigen nach Dativ. Bir şey hakkında bilgi almak. Öyleyse her zaman biz birisinden diyorsak çoğunlukla bei'yi, bei'dan sonra Dativ, buna dikkat edelim.
Ve sich erkennen an Dativ, bir şeyden tanınmak. Mesela biz birisinin sesinden tanırız, kokusundan tanırız gibi arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliriz. Ve sich fürchten vor Dativ, bir şeyden korkmak. Angst haben vor Dativ, bir şeyden korkmak yine arkadaşlar. Weinen vor Dativ, bir şeyden ağlamak. Bir olay olmuştur, mutlu ya da üzücü bir olay olmuştur. Biz bunlardan ağlayabiliriz. Bir de dikkat ettiyseniz genellikle, çoğunlukla arkadaşlar biz duygularımızdan bahsederken edatlı fiillere edat olarak vor'u getirelim. Bu da önemli bir ayrıntı. Ve sich sorgen um Akkusativ, birisi ya da bir şey hakkında endişelenmek. Diğeri ise es geht um Akkusativ, söz konusu olmak. A2'de, B1'de yakamızı bırakmayacak. Çok önemli bu. Und sich irren in Dativ, bir şeyde yanılmak. Kämpfen mit Dativ, birisine karşı mücadele etmek. Birisiyle mücadele etmek de olur. Kämpfen für Akkusativ, bir şey ya da bir amaç için çalışmak. Kämpfen gegen Akkusativ, bir şeye karşı savaşmak. Kämpfen um Akkusativ, yarışmak. Bakın arkadaşlar, buradaki edatlarımız anlamı ne kadar çok değiştiriyor. Bunlar önemli. Bunları tek tek not edelim. Devam edelim. Sich schützen vor Dativ, bir şeyden korunmak. Sich sehnen nach Dativ, birisini ya da bir şeyi özlemek. Sterben an Dativ, bir şeyden ölmek, bir hastalıktan olabilir. Ve burada andan sonrasında hastalığı getiririz. Ama hastalık biliyorsunuz die Krankheit, die'miz der'ye dönüşecek. An der Krankheit şeklinde kullanacağız. Ve sich streiten mit Dativ, birisiyle kavga etmek. Sich streiten um Akkusativ, bir şey hakkında kavga etmek. Teilnehmen an Dativ, bir şeye katılmak. Özellikle B1'de karşımıza çıkar. Sich unterhalten mit Dativ, birisiyle sohbet etmek. Sich unterhalten über Akkusativ, bir şey hakkında sohbet etmek. B1'de yine çıkacak olanlardan sich verlassen auf Akkusativ, birisine güvenmek. Sich verlieben in Akkusativ, birisine ya da bir şeye aşık olmak. A2'de çıkıyor karşımıza.
Vertrauen auf Akkusativ, birisine ya da bir şeye güvenmek. Burada Vertrauen'den sonra auf getirdik, akuzatif oldu. Ama eğer ki auf'suz kullanıyorsak auf'suz da kullanabiliriz. Sadece Vertrauen'i kullandığımızda Vertrauen'den sonra datif gelsin. Bunlar da dikkatli olmalıyız. Diğeri ise sich vorbereiten auf Akkusativ. Birisi ya da bir şeye hazırlanmak. Birisi için ya da bir şey için hazırlanmak diyelim. A2'de karşımıza çıkar. Jemanden warnen vor Dativ. Birisini bir şeye karşı uyarmak. Warten auf Akkusativ. Birisini ya da bir şeyi beklemek. Sich wundern über Akkusativ. Bir şeye şaşırmak. Daha önce söylediğim gibi arkadaşlar, bunlar belli başlı bizim için önemli olan hem refleksif alabilen hem de edatlı fiillerimiz. Bunları cümle içerisinde kullanırsanız kalıcılığını sağlamış olursunuz. Umarım videomuz hepinizin hoşuna gitmiştir ve sizler için yararlı olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.